Evet, iyi akşamlar, merhabalar. Geçenlerde bir araştırma yapmıştım. Türkiye'deyken e, kendilerine majör depresyon veya bipolar bozukluk teşhisi konulan e, genç yetişkinlerde e, bir yurt dışına çıkma durumu olduğu zaman e, bunlar yurt dışında yani enerjik olarak canlanmaya başlamışlar. Sosyal aktivitelerde bulunuyorlar, iş bulup çalışmaya başlıyorlar ve bu sorulduğu zaman birçoğunun cevabı kendini güvende hissetme ve mutluluk hormonlarının arttıklarını söylüyorlar. Şimdi hormonlar neden önemli? Hormonlar e, psikolojiden de öte zaten psikoloji ve nörolojiyi yönlendiren bir tıp birimidir. E, serotonin sağlıklı ve dengeli olursa dopaminde e, kişinin psikolojik rahatsızlıkları büyük oranda düşer. Erkeklik hormonunun yüksek olması da insanın hayat faktörünü etkiler. Bugün Türkiye'de birçok insan bok yoluna çeşitli psikolojik hastalıklara teşhisler konuluyor. Ee, bazen sadece yanlış yerdesinizdir diye ben yorumluyorum. Düzgün, medeni bir yerde bu insanlar yaşadığı zaman canlanıyorlar, bir enerji geliyor. Bu çok önemli bir konu. Beni çok üzdü. Ee, sizlerle paylaşmak istedim.